Eylül'ün acımasızlığı zirveye ulaşıyor. Onun karanlık planı, aileyi paramparça edecek kadar güçlü ve acımasız. Eylül, Orhun ve Hira'nın en değerli varlığını, kız bebeklerini hedef alıyor. Bu, sadece bir intikam değil, bir annenin kalbine saplanan en derin acı. Orhun ve Hira'nın kız bebeklerini kaçırarak aileyi kaosa sürüklüyor. Hira, bebeğinin yokluğuyla sarsılırken, evde yankılanan sessizlik, acının en ağır haliyle hissediliyor. Her köşe, her eşya, bebeğin eksikliğini haykırıyor. Orhun'un öfkesi serbest kalır. Kızını geri almak için hiçbir şeyden vazgeçmeyen amansız bir güce dönüşür. Onun için artık tek bir amaç vardır: ailesini yeniden bir araya getirmek. Gözlerinde kararlılık, kalbinde ise yanan bir öfke vardır. Konak bir savaş odasına dönüşür, arama için her kaynak seferber edilir. Herkes umutla ve korkuyla en küçük ipucunu bile değerlendirmeye çalışır. Zamanla yarış başlar. Yıkılmış ama yılmamış Hira, umuda ve Orhun'a olan inancına sıkıca tutunur. Gözyaşları içinde bile kalbinde bir umut ışığı yanmaya devam eder. O, anneliğin gücünü ve sevgisini asla kaybetmez. Acıları hamdır ama bu bağlarını daha da güçlendirir. Birlikte yaşadıkları acı onları birbirine daha da yakınlaştırır. Her dokunuş, her bakış yeniden umut bulmalarını sağlar. Orhun'un takibi yorulmak bilmez. Her ipucunu takip eder, her şeyi riske atar ve dinlenmeyi reddeder. Geceleri uykusuz geçer, gündüzleri ise umutsuzca arayışla doludur. Onun için vazgeçmek bir seçenek değildir. Hira'nın aşkı onun dayanağı olur, gücü azmini besler. Hira, Orhun'un yanında durarak ona güç verir, birlikte mücadele etmeleri için cesaret aşılar. Birlikte hayatlarının en karanlık sınavıyla yüzleşirler. Gelecek belirsizdir ama birbirlerine olan inançları sarsılmaz. Zaman daralıyor ve riskler daha yüksek olamazdı. Her geçen saniye umutla korku arasında gidip geliyorlar. Bekleyiş onları daha da zorluyor. Aşkları sınanır ama kırılmayı reddeder. Her zorluk onları daha da güçlü kılar. Birlikte her engeli aşmaya kararlılar. Her an umutsuzluğa karşı bir mücadeledir. Gözyaşları dökülse de umutlarını kaybetmezler. Sessizce birbirlerine destek olurlar. Soru şu, çok geç olmadan bebeklerini eve getirebilecekler mi? Gerilim dayanılmaz, sonuç belirsiz. Herkes nefesini tutmuş, mutlu sona ulaşmayı bekliyor. Bu, aile ve aşkın nihai sınavıdır. Sonunda sevgi ve inanç galip gelecek mi? Bu karanlık yolculuk onları sonsuza dek değiştirecek. Eylül'ün geçmişi trajik, zorluklarla büyümüş, kıskançlık ve takıntı tarafından yönlendiriliyor. Orhun, onun hep istediği her şeyi temsil ediyor ve ona sahip olmak için her şeyi yapacak. Kanundan ve kendi şeytanlarından kaçarken hayatı bir sarmala giriyor, pervasız seçimler yapıyor. Kaçırma, onun çaresiz son eylemi, bebeği bir insan olarak değil, bir piyon olarak görüyor.
Eylül'ün dünyası çöküyor, kaderi kendi yıkıcı seçimleriyle mühürleniyor. Hikayesi, takıntının her şeyi nasıl yok edebileceğinin uyarıcı bir örneğidir. Eylül yalnız değil, çaresiz suç ortağı Sahra da kaosa sürükleniyor. İki kadın, gecenin karanlığında, korku ve endişe içinde birbirlerine tutunmaya çalışıyorlar. Her şeyin kontrolden çıkmaya başladığı bu anlarda aralarındaki bağ da sınanıyor. Sahra, başarısız bir kaçış sırasında ağır şekilde yaralandığında Eylül'ün titizlikle kurduğu plan tamamen çözülür. Artık geri dönüş yoktur. Her şey paramparça olmuştur. Sahra'nın acı dolu çığlıkları Eylül'ün vicdanında yankılanır. Panik başlar. Eylül artık kontrol edemez ve durum hızla kontrolden çıkar. Odanın içinde telaşla dolaşırken çaresizlik ve korku her köşeye siner. Zaman daralırken Eylül'ün aklı karışır ve mantıklı düşünemez hale gelir. Bebeğin kesilmeyen ağlamaları, Sahra'nın yaralanması ve polisin yaklaşan siren sesleriyle birleşince evin içinde tam bir kaos hakim olur. Herkesin hayatı bir anda tehlikeye girer. Dışarıda ise polisler kapıya dayanmak üzeredir. Orhun tehlikeyi öğrenir öğrenmez, kızını kurtarmak için zamana karşı amansız bir yarışa başlar. Onun için artık tek bir amaç vardır: ailesini bu kabustan sağ salim çıkarmak. Her adımı onu gerçeğe biraz daha yaklaştırır. Eylül'ün saklandığı yeri bulmak için her saniye büyük önem taşır. Orhun ipuçlarını birleştirirken Eylül ise korku içinde saklanmaya çalışır. Her an yakalanma ihtimaliyle yüzleşir. Riskler giderek artar, bu artık bir ölüm kalım meselesidir. Herkesin kaderi birkaç kritik hamleye bağlıdır. Eylül'ün yüzündeki korku, yaklaşan sonun habercisidir. Eylül izole edilmiştir, son müttefiki Sahra ise artık bir yük olmuştur. Yalnızlık ve çaresizlik Eylül'ü daha da köşeye sıkıştırır. Artık kimseye güvenemez. Büyük planı gözlerinin önünde çaresizliğe ve korkuya dönüşür. Her şeyin sonu gelmiş gibi hisseder. Umutları bir bir tükenir. Suçluluk ve umutsuzluk Eylül'ü tamamen tüketir. Yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödemeye başlar. Gözyaşları pişmanlığının sessiz tanığı olur. Orhun'un kararlılığı ise her geçen dakika artar. Hiçbir engel onu durduramaz. Nihai yüzleşme artık kaçınılmazdır. O, ailesi için her şeyi göze almıştır. Eylül'ün yaptığı seçimler ona artık kaçacak hiçbir yer bırakmamıştır. Terör saltanatının sonu yaklaşırken Eylül çaresizce köşeye sıkışır. Ailenin kaderi pamuk ipliğine bağlıdır. Herkes nefesini tutmuş, olacakları beklemektedir. Sonuç, tüm hayatlarını değiştirecek bir dönüm noktası olacaktır.
Orhun, Eylül'ü ve kızını bulur. Öfkesi elle tutulur cinstendir. Ancak intikam yerine adaleti seçer. Eylül'ünün kendi gazabıyla değil, yasalarla yüzleşmesini sağlar. Her detay, her kanıt parçası polise teslim edilir. Orhun'un odak noktası sadece geçmişi cezalandırmak değil, ailesinin geleceğini korumaktır. Bu çile onu dönüştürür. Daha koruyucu, daha minnettar ve her zamankinden daha bağlıdır. Hira'ya ve kızlarına olan aşkı kırılamaz. Gerçek gücün ölçülülükte ve onurda yattığını kanıtlar. Ailenin kabusu sona erer ama yaralar kalır. Orhun hem bir savaşçı hem de bir koruyucu olarak ortaya çıkar. İntikam değil, adalet galip gelir. Eylül'ün davası son perdedir. Suçları ortaya çıkar, kaderi mühürlenir. Orhun'un tanıklığı yıkıcıdır. Hira'nın varlığı, güçlerinin sessiz bir kanıtıdır. Karar, tüm suçlamalardan suçlu. Eylül, parmaklıklar ardında yıllarca hapse mahkum edilir. Hikayesi yenilgi ve pişmanlıkla sona erer. Orhun ve Hira için bu bir kutlama değil, bir rahatlamadır. Yük kalkar, iyileşme nihayet başlayabilir. Birleşmiş ve daha güçlü bir şekilde gün ışığına çıkarlar. Eylül'ün düşüşü acı bir hatırlatmadır. Eylemlerin sonuçları vardır. Adalet sistemi herkes için kapanış getirir. Demirhanlı ailesi fırtınadan sağ çıktı. Bağları kırılamaz. Karanlık geçti. Yeni bir bölüm bekliyor. Huzur geri döner ama travma devam eder. Yaşanan acıların izleri kolayca silinmez. Demirhanlı ailesi, yaşadıkları zorlukların ardından evlerinde yeniden huzur bulmaya çalışır. Fakat geçmişin gölgesi hala üzerlerindedir. Özellikle de en küçük kızların hastalığı aileyi derinden sarsmıştır. Özellikle de hastalanan kızları için endişe ve korku hala tazedir. Anne ve baba kızlarının başucunda sabahlara kadar nöbet tutar. Her nefesinde umut ararlar. Onun iyileşmesi için ellerinden geleni yaparlar. Dualar eksik olmaz. Orhun ve Hira'nın sevgisi ve ilgisi kızlarının iyileşmesine yardımcı olur, zorluklardan sonra umudu simgeler. Onların birbirine olan bağlılığı aileyi bir arada tutar. Her geçen gün kızlarının sağlığına kavuşmasıyla birlikte evdeki hava da değişir. Umut yeniden filizlenir. Konak, korku dolu bir yerden, sessizliğin ve endişenin hakim olduğu bir mekandan, iyileşme ve sıcaklık dolu bir yere dönüşür. Aile üyeleri birbirine daha çok sarılır, evin duvarları artık sevgiyle yankılanır. Her köşede yeni bir başlangıcın izleri görülür. Sessiz anlar, birlikte içilen kahveler, sabahın ilk ışıklarında edilen sohbetler, huzurun ve güvenin simgesi olur. Nazik ninniler kaosun yerini alır. Ortaklıkları derinleşir. Artık gerçek bir ailedirler. Kızları güçlendikçe aile bağları da güçlenir. Her gece birlikte geçirilen zaman onları daha da yakınlaştırır.
Kahkaha ve neşe geri döner. Gelecek artık korkuyla değil, umutla doludur. Aile, birlikte geçirdikleri anların kıymetini daha iyi anlar. Yeni kilometre taşları ve hayallerle dolu bir yol onları bekler. Dayanıklılıkları ve sevgileri her engeli aşmalarını sağlar. Geleceğe umutla bakarlar. Bu çile onları daha güçlü ve daha birleşik hale getirdi. Demirhanlı ailesi yeniden bütün. Aşk zafer kazanır. Artık her şey mümkün görünüyor. Tüm hane değişimi hisseder. Afife yumuşar, Hira'yı ve torununu kucaklar. Aziz ve Elif'in nazik aşkı çiçek açar, eve sıcaklık katar. Konak artık kahkaha, birlik ve gerçek sevgiyle dolu. Personel ve aile mutluluğu paylaşır, gerçek bir topluluk oluşturur. Her karakter yerini ve huzurunu bulur. Yardımcı oyuncuların büyümesi hikayeyi zenginleştirir. Aile yeniden tanımlanır. Sadece kan bağıyla değil, sadakat ve sevgiyle. Demirhanlı Konağı nihayet bir yuva. Herkes hak ettiği sonu alır. Final ileriye sıçrar, yıllar sonra Demirhanlı ailesi gelişir. Orhun ve Hira hayat ve aşkta ortaklar, kızlarının büyüdüğünü izler. Mutlulukları zor kazanılmış ve derinden hissedilmiştir. Afife şefkatli bir büyükannedir. Aziz ve Elif mutlu evlidir. Konak neşe ve huzur yayar. Hikaye umut, kapanış ve yeni maceralar vaadiyle sona erer. Ailenin mirası her zamankinden daha güçlü bir şekilde devam eder. Yolculuk çalkantılıydı ama aşk galip geldi. Final hem bir son hem de yeni bir başlangıçtır. Ne yolculuktu ama.